Merhabalar.
Merhaba.
Oylumun arkadaşıyım da ben. Kahve için gelmiştim. Size haber verecekti.
Buyurun.
Mersi.
Ben söyleyeceğimi söyledim. İstemiyorum. Can'a dokunmasını, ilgilenmesini istemiyorum.
İlknur benim hayatımı kurtardı kızım. Kurşunların önüne attı kendini.
Evet ama senin hayatını kurtardı. Benim değil, Can'ın değil. Sen istediğin gibi davranabilirsin. Ben güvenmiyorum. Evlat benim evladım değil mi Mualla? İstemiyorum. Başkası ilgilensin. Ben ilgilenirim. Kimse istemiyorum.
Tamam kızım, sen bir taktın mı takıyorsun, tamam. Senin dediğin gibi olsun.
Buyurun. Buyurdum canım. Oylum! Oylum!
Serra?
Oylum neredesin, in aşağı!
Serra?
Oo! Demek buradasın.
Ne oldu? Yani ne bu halin?
Ablamı kaybediyordum ya ben. Ondandır belki bu halim.
Bir şey mi oldu Selin'e? Anlamadım. Benimle ne ilgisi var?
Her şeyin oğlum. Her şeyin, her şeyin seninle alakası var.
Serra ne diyorsun ya? Ne oluyor? Selin'e bir şey mi oldu? Ne oluyor? Niye
Ya bırak! Senin çok mu umrunda kızım? Sen neden Tolga'nın yakasından bir düşmüyorsun ya? He? Sen ne istiyorsun bu çocuktan? Senin hiç gururun yok mu?
Serra ne diyorsun? Kendine gelsene.
Yalan mı? Şirkete gitmişsin. Tolga'yı toplantıdan çıkartmışsın. Baş başa konuşmuşsunuz. Ne dedin Tolga'ya? Benim kocam zaten yakında ölür. Sen de Selin'den boşan gel beraber olalım mı dedin? Bunu mu dedin?
Sen Tolga'nın yanına mı gittin?
Gitti tabii. Gitti. Gitmez olur mu hiç? Çocuğu bir rahat bırakmıyor ki çocuk karısıyla mutlu olsun.
Serra sus.
Sen Tolga'nın yanına mı gittin?
Sana hesap mı vereceğim ben?
Çok iyi ya. Çok iyi. Sen yap, yap, yap. Ondan sonra kimseye hesap verme oğlum hanım. Çok iyi.
Serra tamam yeter. Haddini aştın, çık dışarı hadi.
Sen gelsene. Tolga'yla konuştun mu? Eğer Tolga'ya söylediysen kendini öldü. Konuştun mu?
Sence? Çık dışarı Serra hadi tamam çık.
Sen ne yapışık bir şeysin ya? He? Ne yapışık, ne sülük bir şeysin sen oğlum?
Serra ablanın yanına git. Bak beni çıldırtma hadi delirtme beni çık dışarı.
Delir be. Delir. Sen delirsen ne olur? Senin çoktan tımarhanelik olman gerekiyordu zaten kızım.
Bak ablan yoğun bakımda diye sakin olmaya çalışıyorum. Çık dışarı Selin'in yanına git. Çık dışarı.
Hadi kızım sen çek git. Bir de seninle uğraşmayalım şimdi.
Ya siz Dicleliler olarak öyle ne kadar genişmişsiniz maşallah. Senin oğlun komada, gelinin fıldır fıldır eski sevgilisiyle geziyor. Ama sen beni kovuyorsun. Çok iyi ya.
Serra, sen beni tanıyorsun değil mi?
He.
Çok zor tutuyorum kendimi. Elimden bir kaza çıkacak. Çık dışarı!
Ne oluyor? Sesiniz dışarıdan duyuluyor.
Deliriyorsun değil mi? Deliriyorsun, kuduruyorsun.
Ne oluyor?
Sen Tolga'yı Selin'e kaptırdın diye kuduruyorsun kıskançlığından.
Serra, bak yemin ederim elim ayağım titriyor. Çık dışarı. Selin yoğun bakımda değil, susmaya çalışıyorum. Acın var diyorum. Git Selin'in yanına!
Bana bak, bana bak oğlum. Bana bak, ben Selin'e benzemem ha. Senin karşında ablam yok. Ben var ya adamın ta...
Kızım! Sen kimin evinde kime posta koyuyorsun kızım?
Sen kimsin be? Sen kimsin? Defol kendi işine bak.
Sen kendini ne zannediyorsun densiz? Senin Tolga'nın baldızı olmak dışında ne vasfın var? Hadsiz!
Sen kim oluyorsun da bana vuruyorsun ya?
Zamanında kimse haddini bildirmemiş olacak ki böyle şımarık şımarık davranıyorsun.
Bu yaptığının hesabını vereceksin. Bu yaptığının hesabını vereceksin.
Bana bak. Bir daha senin oylumla uğraştığını duyarsam asıl ben bunu burada bırakmam, haberin olsun. Seni içeri attırırım. İçeriden çıkmaman için de elimden ne geliyorsa yaparım, anladın mı? Anladın mı?
Attırır. Hakime Hanım kendisi attırır.
Terbiyesize bak. Ablan o kadar düşkünsen yanında kalsaydın. Burada ne işin var kızım? Niye insanların huzurunu kaçırıyorsun? Ensar! Ensar!
Buyurun Nazan Hanım.
Çıkar şunu dışarı. At dışarı!
Yavaş, yavaş. Serra çık dışarı, kendin çık.
Bırak, bırak ben kendim çıkarım. Bırak.
Hocam ben size bir çay getireyim en iyisi.